Merhaba, çok kıymetli takipçilerim, konumuz Scalding. Scalding nedir? Scalding, kaynar su veya buhar gibi ısıtılmış sıvılardan kaynaklanan bir termal yanma şeklidir. Çoğu haşlanma birinci veya ikinci derece yanık olarak kabul edilir. Ancak özellikle uzun süreli temas halinde üçüncü derece yanıklar meydana gelebilir. Terim, sıcak anlamına gelen Latince calidus kelimesinden gelmektedir. Scalding'in nedenleri. Scalding'in en yaygın nedenleri şunlardır: Kaynar su ile temas, buhar ile temas, sıcak sıvıların dökülmesi veya püskürtülmesi, sıcak sıvıların doğrudan cilde uygulanması. Scalding'in belirtileri. Scalding'in belirtileri, yanık derecesine ve etkilenen bölgeye bağlı olarak değişebilir. Birinci derece yanıklar genellikle kırmızı, ağrılı ve şişmiş cilt olarak görülür. İkinci derece yanıklar, kabarcıklar, ağrı ve ciltte derin hasar ile karakterizedir. Üçüncü derece yanıklar, cildin tamamen yanması ve esnekliğini kaybetmesi ile karakterizedir. Scalding'in tedavisi. Scalding'in tedavisi, yanık derecesine ve etkilenen bölgeye bağlı olarak değişebilir. Birinci derece yanıklar genellikle evde tedavi edilebilir. Etkilenen bölgeyi soğuk suyla yıkamak ve ardından kuru tutmak önemlidir. İkinci derece yanıklar genellikle tıbbi müdahale gerektirir. Etkilenen bölgeye antibiyotikli bir krem sürmek ve yarayı sarmak önemlidir. Üçüncü derece yanıklar genellikle hastaneye yatış gerektirir. Etkilenen bölgeye antibiyotik ve ağrı kesici ilaçlar uygulanır. Ayrıca yanık tedavisi için özel ameliyatlar gerekebilir. Scalding'in önlenmesi. Scalding'in önlenmesi için aşağıdaki önlemler alınabilir. Kaynar su ve buhar ile temastan kaçının. Sıcak sıvıları çocukların ulaşabileceği yerlerden uzak tutun. Sıcak sıvıları dökerken veya püskürtürken dikkatli olun. Sıcak sıvıları doğrudan cilde uygulamayın. Scalding'in teknik detayları. Scalding, termal yanıklardan kaynaklanan bir fiziksel hasar şeklidir. Termal yanıklar, sıcaklığın cilde zarar vermesiyle oluşur. Scalding'de, ısıtılmış sıvılar, cilde temas ederek cildin üst katmanlarını tahrip eder. Scalding'in derecesi, ısıtılmış sıvının sıcaklığına ve cilde temas süresine bağlı olarak değişir. Birinci derece yanıklar, cildin sadece üst katmanlarının hasar gördüğü yanıklar olarak tanımlanır. İkinci derece yanıklar, cildin daha derin katmanlarının da hasar gördüğü yanıklar olarak tanımlanır. Üçüncü derece yanıklar, cildin tüm katmanlarının hasar gördüğü yanıklar olarak tanımlanır. Scalding'in tedavisi, yanık derecesine bağlı olarak değişir. Birinci derece yanıklar genellikle evde tedavi edilebilir. Etkilenen bölgeye soğuk suyla yıkamak ve ardından kuru tutmak önemlidir. İkinci derece yanıklar genellikle tıbbi müdahale gerektirir. Etkilenen bölgeye antibiyotikli bir krem sürmek ve yarayı sarmak önemlidir. Üçüncü derece yanıklar genellikle hastaneye yatış gerektirir. Etkilenen bölgeye antibiyotik ve ağrı kesici ilaçlar uygulanır.
Ayrıca yanık tedavisi için özel ameliyatlar gerekebilir. Scalding'in örnek kodu. Scalding'in bir örneği, bir mutfakta kaynar suyun dökülmesidir. Bu durumda, kaynar su cildin üst katmanlarını tahrip ederek birinci veya ikinci derece yanıklara neden olabilir. Scalding'in başka bir örneği, bir fabrikada sıcak sıvıların püskürtülmesidir. Bu durumda, sıcak sıvılar cildin daha derin katmanlarına nüfuz ederek ikinci veya üçüncü derece yanıklara neden olabilir. Scalding'in sonuçları. Scalding, ciddi fiziksel ve psikolojik sonuçlara yol açabilir. Fiziksel sonuçlar arasında ağrı, şişlik, yara izi ve hatta organ hasarı yer alabilir. Psikolojik sonuçlar arasında travma, korku ve kaygı yer alabilir. Scalding'i önlemek için dikkatli olmak ve termal yanıkların riskini azaltmak için önlemler almak önemlidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiler.